Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'nin üçüncü bölümünü oynayacağız. Hadi yüklen. Bir gün. Tamam. Nasıl açacağım burayı? Bir şey mi var? Yok, bir şey yok. Bu da bizim karakter kadın. Nerede ki? Belki orada. Oldu. Tamam. Tamam. Ne kadar zor açılıyormuş. Hadi yük, hadi hadi hadi. Tamam. Tövbe estağfurullah, iskelet var, tövbe tövbe. Asiyu geliyor. Granny kızdı. Bana bakacak. Bana mı geliyor lan bu? Kız buraya mı geliyor? Gelmez inşallah Granny. Granny biraz güçlü. Hatta üç kişi. Enayi Granny. Hay, vurma vurma, ayı var oğlu ayı, vurma, ateş etme. Ayı oğlu ayı. Adamın pompalı tüfeği var. Gün iki. Aşırı güçlü ya. Özellikle o kocasının pompalı tüfeği. Aşırı güçlü. İnsana vallahi tek atıyor. O, o, vallahi King Kong Godzilla'ya bile tek atar. Hadi yükle, hadi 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 hadi. Tamam. Altta ne var? Ya Allah cezası. Bak at. Tren. Ne takip ediyor lan sapık? Ulan bu ötüyor. La kaç. Ayı ayı ne ötüyor? Kapat kapat. Ulan kapat. Bu iki kişi gelir. Glenn ve Slenderman'i tanıyorum da o kocasını tanımıyorum. Hadi be.
İki kişi, iki kişi. Ayol ayol. <laughs> Koş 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 koş. Sakat koş sana hadi sakat. Allah'ın sakı. Ne oldu lan? Dışarı. Hadi, hatta dışarı. Ha yok ya, dışarı olmasın. Kim oldu lan? Adamın odası. Şeyde anladım. Tuvalet. Mutfak mı burası? Hiçbir şey yok. Adamların villası var. Aç lütfen. Bir de hızlı açılıyor, güzel. Ya aynı yermiş. Allah, o kör, Allah'ın körü nasıl görüyor? Sakla. Korktum lan. Sopayla vallahi beni döver, kanlı sopayla. Ankara. Sakın. Yok değil mi? Hatta oyun sesi fulluyorum lan. Şey nerede? Burada. Aşırı korkacağım. Ses. Oyun sesini fullledim. Galiba. Bu da tuzak kurmuş. Hemen gebereyim diye. Bu ses ne lan? Granny'nin odası bu da galiba. Hiçbir şey yok. Küçük ses yaptım. Bu galiba büyük babanın odası. Yüzde yüz.
Seni böyle gebertirim. Abla. Ya. Ya silah almıştım. O kadar eminim ki adam o silah aldı. Yüzde yüz. Reklam geldi. Ya bir git. Ya bir de bana o reklamla oynattıracak. Vay. Yürü git. Hadi. Üç tane var. Oha hadi ya. Granny üç oynayacağım da. O kadar eminim ki adam o silahı aldı. Yüzde yüz. Artık kolay açılıyor. Lan be. Ayıcık ayıcık bana çok önemli. Allah'ın tüh Allah. Nerede bunu da çıkardı. Oh. Abi. <laughs> Oh! Ayı ula ayı. Zaten son bir mermisi kaldı. Aynen. Bana sayma. Adamın iki mermisi var. Nasıl? Aa taş. Oluyor mu üstüne fırlatacak? Oyalanacak zamanım yok. Aa, sus lan. Hadi. Tamam, çok üç kere açıldı sadece. Üç tane şey yaptım, açıldı. Şey lazım bana ya. Kal ne karpuzu? Hindistan cevizi. Uuu, geldi sandım. Ya sesi bile fullledim, korkuyorum ya. Dolaplarda hiçbir şey yok. Bir tek tahta var. Tahta hiç işe yaramaz. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Orada da kocası çıkacak. Üç, iki kişi hala da sağlıyor. İki kişi. Oh.
I see you.
Ay ya. Sus lan. Of. Aşağı atlayayım en iyisi. Allah'tan ses yapmadı. Buz kilitli. Aa doğru açmıştım. Tamam buraya gidelim. Huh. Korktum. Bırak bırak bırak. Hızlan karakter çabuk. Kocası şu an çıkarsa ayvayı yedik. Ben bittim ha. Ay ay ay. Kaç kaç hadi lan. Lütfen. Aç aç. Hadi hadi. Granny gelecek. Gelecek. Güvendeyim galiba. Uuu, bir de vurmuşlar. Yerde kan var. Benim kanım. O nereye koydu? İki tane koymuş. O yuh yuh. Nasıl geçeceğim? İşte. Ne yapıyor? Oh kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi. Bu kadın da oradan gelecek ama. Nasıl olacak ki? Arkadaşlar bayağı zor Granny üç ya. Trenin kolu işe yaramaz. O ses büyük babanın değil mi? De Yine attılar. Doğru. Son bir hakkım kaldı. Bir hakkım biterse bitti oyun. Ayvayı yedik arkadaşlar. Açın son hadi. Hadi. Ayı çıksın ya. Abi ayı çıkmadı ya.
Ay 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 ay. Peşimi bıraktı mı? Bilmiyorum ki. Peşimi bırak. Bırakmamış. Allah'ım tövbe. Hem sesini çok asım var ya. En son pompalıyı almıştım. Kuş kuş kadın mı kuşu? Bıraktım peşimi. Bıraktı galiba. Ah! Korktum. Allah'ım ya. Yine attılar tabii. E ya ölmem lazım. A abi ne yaptın? Yok yalandır ya. Ben bile o yalancılara mı inanacağım? Ne oldu? Hadi hadi. Eh. Hadi. Yüklen. Eh yüklendi arkadaşlar. Granny burada hemen gebertiyor beni. Granny de güçlüymüş. Korktum ya. Büyük baba gelmesin. Çabuk çabuk çabuk, adam sıkacak adam. Adam sıkacak. Sıkacak adam. Enayinin mermileri bitti. Keriz. Ne oldu lan, mermi mi bitti? Mermi mi bitti? Ne oluyor ama saymam ben bunu. Adamın iki mermisi var. Nasıl ki? Of. Ulan o siz o timsahı nereden buldunuz? Timsahı nereden buldunuz? Oy oğlu ayı ya. Granny de oradan izliyordu. Game over.
Of. Bu ne? Her kaliteye. Bu. Hiçbir şey anlamadım. Tövbe. Ay ne oldu? Şeyi kapatayım. Ah. Bir şey oynayayım mı? Ka Uuu. Korkunç bir şey. Bunu oynadım. Bir de kırmızı olmuş hali ya, bu kadar. Hadi be yüklen. Tamam yüklendi. Gün bir. Hala kıpkırmızı. Kırmızı kanlı dolu. Ay. Bu böyle fare. Nasıl bu eve hiç çıkamadınız mı? Fare acaba alabiliyor mu? Iy. Kızlar da bu videoyu izlerse bana fareden korkar. E fare nerede? Bu kadar mı? Burada zaten hiçbir şey yok. Hadi şans. Bu sigarete hiçbir şey yok. Tüh. Ana geri gidiyorum. Hıy. Ben ileri geçelim. Hıy. Bu da mı da mı böyle? Açır be. Of hadi. Hop. Faydasıymış, gel gel, siz öldürmez. Adam değil. Gel gel gel. Hak hak. Isırıyor beni. Nerede? Bak kaçıyor, bak bak bak. Ya ötme ötme. Isır beni geber. Korktum. Arkadaşlar galiba oyunu bitiremeyeceğim. Vallahi bitiremem bu korkudan. Sesi full de yaptım zaten. Dur şeyi aşağı ineyim.
Yok arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Sonra like atıp abone olmayı unutmayın. Bin like olmak istiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar.